Harbiden diyorum. Harbiden çok feci oynuyorlar. Hadi bakalım, diğerlerini indirelim. Solda bir adam var mı? Şu an pusuyorlar. A W P versus. Kim alacak arkadaşlar? Bu arkadaş mı alır? Bu mu alır? Hadi bakalım. Bu arkadaş alabilir. Almayabilir. Hadi bakalım. Alırsak bir tık daha iyi olur. Haydi bakalım. Haydi haydi alacağız. <coughs> Alırsak bir tık daha iyi olur. Hadi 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 bakalım. Hızlıca let's go bir şekilde oynuyoruz. dörde üç daha iyi ya çözünürlük olarak da. Bir ayar yapmamız lazım. Hayır hayır, ateş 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 yakıyorum. <coughs> Yakacağız abi. Adam orada. Adam orada kardeşim. Hop, attım bombayı. Nerede o adam? Çıkması lazım. Kafayı göstermediği için. Uy, kafayı gösterdi arkadaşlar. Hemen şöyle yaptık. Hemen ölmeyeceğim ki. Ölmeyeceğim ki acı yani. Şarjörümü değiştireyim de doldurayım mermimi. O adamlar orada. Kör oldum ama yani ölmeyeceğim. Hadi bakalım. O adam orada. Kesin orada zaten de. Çıkmam ki oradan. Oradalar abi. Kesin. Hayır. A W P bekliyormuş orada da. Ya orta A'daymış. Adamlar A'da bekliyor. Bizim takım çok iyi oynamıyor ya. Oynasaydı iyi olurdu da. Takım kötü oynuyor. Aynen, takım iyi oynasa hiçbir şey olmayacak zaten de. Takım kötü oynuyor arkadaşlar. iki yüz liralık bıçak kullanıyor adam ya. O kadar da iyi değil o bıçak. Yani iki yüz dolarlık bıçağı ne yapacaksın? O kadar iyi değil. Şimdi. Hadi bakalım. Hı hı. O diğer adamı indirsek bir tık daha iyi olur. Nerede nerede o arkadaş? Hadi hadi almanız lazım. Ay, helal be. Helal be. Hemen alacağız. Diğerini de indirirsek bir tık daha iyi olur. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hızlıca alırız. Alacağız da. Flash'ımızı alalım. Let's go bir şekilde başlıyoruz. Let's go bir şekilde başlayacağız. Hadi bakalım serice hop. Let's go bir şekilde hop başlıyoruz. Vurdum. Vurdum kardeşim. Hop attım. Attım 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 hızlıca. Attıktan sonra hemen A K'mizi alıyoruz. Smoke'la burayı. Smoke'lamamız lazım da ölmeyelim. Hemen bomba atalım şuraya.
Bomba attık. Adam yok galiba. Adam yok. Adam yok. Adam yok. Hayır, arkamdaymış ya. Adam arkamdaymış. Alsaydık bir tık daha iyi olabilirdi. Harbiden alalım. Adam alırsak bir tık daha iyi olacak arkadaşlar. Hızlıca devam edeceğiz. Hemen ne yapıyoruz? Hemen oyun içi diyoruz. Şunu şöyle yapacağız. Bunu da kapatırız en kötü. Daha iyi performans almak için. Heh. Hemen devam. Hadi bakalım. Hızlıca devam ediyoruz. Diğer adamları da alırsak bir tık daha iyi olur. Alacağız da. Vur onu, helal. Helal helal. Diğeri nerede bilmiyorum. Alırsak bir tık daha iyi olur. Vur şu adamı. Adamı vursaydık bir tık daha iyi olacaktı arkadaşlar. Vuramadık. Harbi. Vursak bir tık daha iyi olur. Hadi. Hadi bakalım. Solda bir adam var. Hadi alacağız arkadaşlar. Solda bir adam var. Almamız lazım. Helal be. Helal be. Biz kazandık arkadaşlar diyecektik de. Evet, biz kazandık. En azından maçı bitirirsek bir tık daha iyi olur. Hemen bitirelim kardeşim. Hemen let's go bir şekilde. Şu an takılma hissediyor muyum? Yok abi. En azından şeyi kapattım. F P S sayacını gerek yok. Gereksiz. Hemen hızlıca diğerini de indiririz. Neredesin dostum seni? Vuracağım. Vuracağım dostum. Vuracağım abi. Adamlar orada. Solda abi. Solda solda. Solda abi. Vurdum vurdum vurdum. Vurdum abi. Molotof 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 molotof. Kaç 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 kaç. Kapı abi. Kapı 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 kapı. Abicim kapıda hepsi. Hepsi kapı. Solda bir tane kapı var. Hayır be. Adam çok iyi oynadı ya. Kapının orada pusuyor. Eldiveni güzelmiş. Kaç dolar acaba? Ha, bilmiyorum. Oy. Devam edelim. Hızlıca. Hızlıca bakalım. Alırsak bir tık daha iyi olur. Diğeri nerede bilmiyorum. Hadi bakalım. Maç güzel. iki kill aldım arkadaşlar. Fena değil. iki killimizi aldık. Hızlıca devam ediyoruz. Hemen şöyle yapacağız. Hadi bakalım. Oy, çok iyi. Hadi bakalım, helal. Adam çok iyi oynadı. Elindeki A W P hoşuma gitti. Harbiden güzelmiş. Devam edelim. Alırsak bir tık daha iyi olur.
Biraz sessiz olalım. Nerede o adam? Çöz bombayı. Helal be. Helal olsun. Adam çok iyi oynadı. Helal olsun. Niye videoda kasıyor gibi gözüküyor bilmiyorum. Oyunla alakalı ya. Yine kasmıyordur sanmıyorum. Abicim yüz F P S nasıl kasıyor? Kasmaması lazım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. <clears throat> Hadi bakalım arkadaşlar. Serice devam ediyoruz. Hop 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 hop. Alırsak bir tık daha iyi olur. Ölmeyeceğiz de serice devam ediyoruz. En kötü hadi bakalım. Maçı alırsak efsane. Nerede o adam? Giriyoruz. Gir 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 gir. Girdim girdim girdim. Girdim. Solda solda adam var. Kes kes kafasına. Abi gitmiyor, mermi gitmiyor. Arkadaşlar kafasını sıktım. Gördünüz yani, orada mermi gitmesi lazımdı. O adam orada. Solumda abi. Abi vurdum. En azından gitti mermi en azından. Bak bazen gidiyor bazen gitmiyor. Değişik. P doksan oynayacağız. Efsane bir P doksan. P, P doksan şovu yapmamız lazım. Hadi bakalım. Aldık U M P. U M P hadi bakalım. Güzel silah ya bu. Hadi bakalım. Alacağız da. En kötü olmazsa. Adam orada. Adam orada abi. Adam orada. Çok iyi. A K'yi alayım da ben. Beleşten A K. A K çok iyi. Hemen devam. Let's go. Devam ediyoruz serice. Hadi bakalım. Hadi haydi bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Let's go bir şekilde. Hadi bakalım arkadaşlar. Serice alalım. Hadi hadi. Let's go. Let's go. Hadi. Hadi bakalım. Hızlıca alalım. Hemen devam edelim. Hızlıca şöyle atalım. Flash'ımızı attık. Çok iyi ya flash'ımızda. Feci oynadık. Bir tık daha iyi oynarız. Adam orada mı? Solda galiba. Solda. Aynen. Alacağız ya. Nerede diğeri? Bilmiyorum da C T olabilir. Aynen bakalım. Alırsak bir tık daha iyi olur. Hadi bakalım. Serici. Hayır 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 hayır. Çok feci vuruyor. Nerede diğeri? Ölmemem lazım. Diğeri nerede? Aynen. Serice şöyle yapalım. Hemen. Oo, silah güzelmiş bak. Deneyelim hemen. O silah bayağı hoşuma gider. Avu boş ver ya. Avuk o kadar iyi değil. Oy, silahın deseni çok iyi ya. Bölümdeki desen bayağı iyiymiş bak. Adam B kurdu bombayı kesin. Kesin B kurdu. Şarjör değiştir de mermimiz olsun. Solda bir adam var. yüzde yüz eminim. Bak kapının orada. Yok. Kapı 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 kapı.
Kapı abi. Bomba nerede? Çöz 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 bombayı. Çöz çöz çöz. Bombayı bulamadım. Arkadaşlar altı kill aldık. Feci. Hadi bakalım. Silaha baksana. <laughs> Easy. <laughs> Maç efsane geçiyor. Molotov. Her şeyi aldım. Hmm, hemen şöyle atıyoruz bombayı. Tamam. Diğerini indiririz. Let's go. At şöyle. Daha akıcı şu an oyun. Hemen devam. Hızlıca. Let's go bir şekilde alacağım. Diğeri nerede bilmiyorum ama soldaysa sıkıntı ya. Harbiden. Soldaysa bir sıkıntı. Alırsak bir tık daha iyi olur. Let's go bir şekilde alacağız. Hadi bakalım. Almayı düşünüyorum. Şu adam orada. Solda var. Adamın kafasını gördüm. Hadi göster kafanı. Göster abi. Gösterse zaten alacağım. Hadi hadi hadi. Aldım abi, onu da onu da aldım. beş canım kaldı. Oy, o da gitti arkadaşlar. O da gitti. Oy demeyeceğim, az derim. Dur dur. Nerede adam? Solda bir adam daha olması lazım. Hı-hı. Nerede? A W P var değil mi orada? Hayır be. Şov yaptım arkadaşlar. dokuz kill. beşe dokuz kill. Efsane. Harbiden çok iyiydi. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.